Orta. Cüneyt mükemmel bir gol atıyor Cüneyt.
Yıllarca Boluspor formasını başarıyla terleten Boluspor U yirmi bir takımı teknik sorumlusu Cüneyt Karakuş, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda attığı efsanevi golü sosyal medyadaki hesabından paylaşarak eski günleri yad etti. doksan bir doksan iki futbol sezonunda sekiz gole imza atan Karakuş'un golü gelecek on yılın golü seçilmişti. Boluspor U yirmi bir takımının teknik direktörü Cüneyt Karakuş'un futbolculuk yıllarında birbirinden güzel goller attığı birçok futbolsever tarafından biliniyor. Karakuş, bin dokuz yüz doksan iki yılında lig maçında Adana Demirspor'a attığı şık golle tüm futbol severleri mest etmişti. Bu enfes golde Karakuş sol kanattan yapılan ortaya röveşatayla vurarak topu ağlarla buluşturuyor. Karakuş'un attığı röveşata golü o yıl yılın golü olmasının yanı sıra gelecek on yılında golü seçildi. doksan bir doksan iki yılında attığı golü anlatan Cüneyt Karakuş, o sezon çok iyi bir sezon geçirmiştim. Faruk'un ortasında topa ancak o şekilde vurulabilirdi. Ben de öyle vurdum. Gol olabileceğini düşünmemiştim. Filenin sesini duyduğumda gol olduğunu anladım. Bu golü Boluspor formasıyla atmış olmanın gururunu yaşıyorum. Böyle goller atmayı Allah her futbolcuya nasip etsin diye konuştu.